Rintintin der ki sınıf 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 sınıf. Program tecrübelerim bana öğretti ki nerede ablalar bir araya toplanmışlar bir şeyler yapıyorlarsa bir süre sonra karnım doyacaktır. Kolay gelsin anneciğim.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş gördük. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
İsmini bağışla bize.
Elif.
Elif anne, ne yapıyorsunuz?
Tarhana yapıyor oğlum.
Tarhana nasıl yapılır?
Tarhana ocağa koyulur, pişer, karışır, yoğrulur. Sonra da böyle sermeye başlanır.
Ne koyuyorsun kazanın içine?
Yoğurt koyuyor. Kazanın içine su koyuyorum. Suydan sonra tuz atıyorum. Dövme koyuyorum. Karıştıra karıştıra pişiriyorum.
Ne kadar sürer bunun pişmesi?
Bir saat sürer.
Bir saat yoğurdu. Başka ne koyacağız?
Tuz, dövme. Başka bir şey yok.
Dövme ne?
Dövme buğdadan dövme dövülür. Dövmeye bunun içine atarık, yıkarık. Tuzu da atarık. Karıştıra karıştıra böyle pişiririk.
Bunu bir saat kaynatacağız. Sonra ne yapacağız?
Evet. Sonra da böyle biraz dinlenecek. Ondan sonra böyle yoğurmaya alıp sereceğiz.
Bunu evde hanımlar yapabilir mi? Herkes yapabilir mi?
Evet yapar ya, niye yapmaz?
Erkekler yapabilir mi?
Erkekler de yapar.
İsim neydi sizin anne?
Hacer.
Hacer abla, Elif anne diyor ki en iyisini ben yaparım diyor.
Evet, o yapar.
Ya burada biz bize konuşuyoruz, rahat ol sen. Daha iyisini yapıyorsan söyle, ben daha iyi iyisini yapayım.
Hayır, ben yapamam, o daha iyisini yapar.
Sizin şimdi yaptığınız işlem ne?
Biz de aş tarhanayı yoğuruyoruz.
Bu yoğrulma illa elle olacak değil mi efendim?
Tabii tabii. Elma Hem de nasıl?
Siz sever misiniz tarhanayı? Nasıl hem de soralım nasıl?
Tarhana sevilmez mi? Güzel mi?
Böyle sevmeyen var mesela, çocuklar özellikle ben tarhana çorbası içmem diyor. Ne diyoruz bu afacanlara?
Öyle bir şey olmaz. Tarhana çorbası hem yarı yaşlı güzel.
Oldu bir tane de çak ağzının ortasına çocuk. Yer o zaman tarhanayı, olur mu? Yavrular yavrular tarhana yiyin, büyüyün, beslenin de.
Tabii tabii zoruna gene yedir.
Tabi tabiyle olmaz. Dur. Elif anne, şu çocukların tarhana sevdasını pekiştirmemiz lazım. Allah. Anam, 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 garip anam, yiğit anam. Ah, tarhananın çok faydası var. Baş ağrısına birebir vallahi. Tarhananın yapımına geliyorsun, kafayı dubonk diye yapıştırıyorsun. Oh be, ağrı kesici içmiş gibi. Ne faydalı bir şeymiş bu tarhana. Senin ismin Zeynep'ti değil mi yenge? Şunu da gözüme gözüme sok ki. Tarhana mı yapıyoruz, sakatlanıyoruz mu, gazi mi oluyoruz belli olsun yani. Bak hala tutuyor, illa sokacak burnuma. Allah Allah. Hadi çocuklara bir şey diyelim.
Ne diyelim?
Ee, şu küreği bir alalım aramızdan. <laughs> Tamam mı? Şey diyelim. Yavrular yavrular, tarhana çorbası için ki çabuk büyüyesiniz. Bu Adile teyze gibi söyleyelim, Allah rahmet eylesin.
Söyleyemem onun gibi.
Ya kendin gibi söyle o zaman. Hadi çocuklara bir tarhana.
Yavrular yavrular. Bu çorba iyi olur için. İyi yarar adama, iyi gelir.
Bunu var ya şu an içen çocuk varsa puskurdu sana, biliyor musun? Puf diye. Böyle olmaz. Daha özendirici.
Daha özendirici ne diyeyim ki?
Bak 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 bana, bak bana annem. Tut ki karşında küçük bebeler var. Anneleri tarhana çorbasını ağızlarına kakı kakı vermeye çalışıyorlar. Ye, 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 diye bir şey yapıyor onlar. Sen de onlara diyeceksin ki en anne anne haliyle, yavrular yavrular tarhana çorbasını bol bol için ki çabuk büyüyesiniz. Tosuncuklarım benim. Hadi.
Yavrular yavrular tarhana çorbasını iyi için ki tosuncuk olasınız, büyüyesiniz, iyi yarıya.
Yarıya yarıya yavrular yarıya. Oldu. Evet, bütün çocuklar tarhanaya başladı sayende.
Sabahtan kalkar biz tarhana içerik her gün. İyi yarar içine.
Yani ömrün boyunca başka bir şey içmedin mi?
İçtimizse de tarhana daha yararlı.
Ne faydasını gördünüz efendim?
<laughs> Ya duymuyorum ki.
Duymayın ki. Ben duyurayım. Hu hu! Ne faydasını gördün tarhananın? Sağır Sultan bile duydu.
Ne diyeyim?
De bir şey de artık de. Dersim duymuyorum da. Demek ki
Tarhana iyi yarar. Yemeye çalışın. Herkese iyi yarar tarhana.
bence her gün içmeyin, kulaklarınız duymayabiliyor.
Yok, her gün için, her gün iyi yarar. <laughs> Çora, çocuğa, büyüğe, küçüğe, herkese iyi yarar. İyi gelir.
Şimdi ne yapacağız? Bunu böyle yuğduktan sonra
Şimdi sereceğiz.
serelim bakalım. Ben de karıştırayım da tarhana çorbasında tuzumuz bulunsun. Hacer abla, Hacer abla, Hacer abla. Elleri kınalı, gözleri ceylan bakışlı, sırma saçlı, gözleri kirpikli, ok ok olmuş alevler vesaire. Ee, şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi çiğ üstüne tarhana seriyoruz.
Ne üstüne?
Çiğ üstüne.
Tarhana zaten çiğ. Niye çiğin üstüne seriyorsunuz ki ne?
E başkası bir şeye serilmez.
Bunu böyle sereceğiz. Sonra ne yapacağız?
Kurutacak.
Ne kadar kuruyacak bu?
İki günde bir günde kuru işte.
Çok affedersin, şurada karnımız aç, tarhana yeriz diye geldik. İki gün ben bunun kurumasını mı bekleyeceğim?
Akşama firine gel. İlle yani.
Firik ne oluyor efendim?
İşte biraz kurumuş oluyor. Firi daha güzel tatlı oluyor.
Firik. Bitti mi yayılması?
Evet, bitti.
Yiyebilir miyiz?
Yiyiniz.
Böyle hemen mi?
Biraz kurursa yiyeceksiniz.
He, kurutmaya mı şimdi?
He, güneşe koyacak şimdi, kuruyacak, ondan sonra yiyecek.
E hadi. Hadi buyurun hanımlar.
Kaldırın.
Getirin çocuklar, şöyle güneşe koyun. Kurusun, getirin.
Tamam, koyarız güneşe. Güneşte kuruyacak ha.
Evet.
Vay be. A- anne.
Buyur.
A- amma yapmışsınız bugün ha. Va vay be. Çok sermişsiniz ya.
Yaptık, çor çocuk yesin.
Yesin de.
Çorbaya yarar adama.
Bu ne ya? Fabrika gibi ya bu. İmalathane gibi çalışmışsın sen ya.
Paprika.
Buyur.
<laughs> Paprika da al bura.
Burası paprika mı?
Yok. <laughs> Paprika da al bura.
Ne bura?
İş yeri.
Ha, bir iş yeri burası.
Evet.
Ben de dedim kadıncağız tek başına amma yapmış dedim ya. İş yeri mi şimdi bura?
İş yeri.
Pa- patron nerede patron?
Patron da burada.
Nerededir?
Burada.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Bak Şoray abicim, buraya kadar gelmişsin, ayaklarına sağlık.
Söyle abicim. Sağ ol.
Burası Kahramanmaraş. Gizli saklı kalmış yöresel ürünlerden bir tanesini keşfediyorum. Bu aslında Maraş'ta olup da bilmeyen yok. Dışarıdan gurbet gurbetten gelip de buraya tanımayan da yok. Buna alışan duramaz, dadanan yer yani. Her dakika yer. Ama her çerçide malını över ama ben övmüyorum. Bunu yiyen övsün üstadım. Ama ben sana alıştıracağım bu tarhanaya. Yani bunu bil. Ha canım benim ha.
Eyvah.
Ha yengeme varacaksın, diyeceksin ki hanım bana bir tarhana çorbası yap. Bunu herkes biliyor ama hayatım bu mesela sabahleyin diyelim ki ne saat yedide kahvaltı yapıyorsun.
Nedir faydası dayım?
Çorba içiyoruz, tarhana çorbası. Her gün diyelim ki öğle yemeğini on ikide yiyoruz. Ama bu tarhana çorbasını içen kişi deneyim bedava gör ben vereyim sen dene. Saat onda kazıntı başlayarak sindirim sistemini çok rahatlatıyor efendim. Yani cidden söylüyorum yani bu Maraş'ımızın gizli saklı kalmış ürünü. Hatta bir Amerikalı diyetisyen geldi inceledi bayan. Dedi ki ben bunu Birleşmiş Milletler efendim gıda e, şeyine tavsiye edeceğim çünkü gıda nispeti çok yüksek. Bu Afrika, Afrika'daki açlık çeken ülkelere vereceğiz diye. Ben övmüyorum yani inanın bana, bunu çerçi övüyü diye düşünme Şoray'ım. Sen program yapıyorsun, ben de gerçekleri konuşuyorum burada hayatım. Yani saygım var sonsuz.
Yani tarhana çorbasına alışan bir daha bırakamaz mı?
Yok hayatım bırakamaz. Hatta hatına ilk işi der ki hatın bana haftada bir defa olsun bir tarhana çorbası yapacaksın der.
Sindirim probleminiz varsa tarhana çorbasını tavsiye ediyoruz.
Canım ha o işte bu kadar. Evet. Evet efendim çok rahat dışarı.
Bizim bu arkadaşın sindirim sisteminde problem var gibi duruyor mu?
Ha. Yok efendim Allah'a şükür bunda mı?
Var ama var, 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 var işte.
Bunda mı üstadım? Var biraz şişkinlik var. Ben sana tarhana çorbası içireyim sen bak ye. Ondan sonrası nasıl oluyor görelim üstadım. Eskiden bunun damlarda serildiği için damlardan hırsızlığını yapması caizdi. Ha canım hırsızlık caiz olur mu diyeceksin. Ama biz bunu Maraşlı, eski Maraşlar Hoş karşılar çünkü bunun alışan da, duramadığı için bunun firik denilen bir tarhanamız var bizim saat beşte. Ne kurumuş ne yaş. Onu bademle beraber dürüm yapar, cevizle yapar, yerler. Alışan da cidden duramaz. Eskiden.
Yani şimdi biz geldik Maraş'a, damda şey gördük, tarhana gördük, aldık, kimse kızmaz mı?
Ha canım. Tarhana gördük. Hemen ne yapacak? Yok hayatım öyle değil. Onun da bir usulü var. Tutuyoruz bir kedi, dama atıyoruz, yalnız kuyruğuna ip bağlıyoruz. İpi güzelce attık mı? Kedi bu serdiğimiz bu çığ dediğimiz şeyi çırmalayacak kuyruğunu çekince. Hayvan çektikçe damdan aşağı atacak. Sen de alıp firiyi yiyeceksin üstadım. Ben sana bunu alıştırırım burada yani. Sen şey kaybetme.
Siz ke- kediyle bayağı bir frik almışsınız gibi konuşuyorsunuz ama.
Vallahi orasını karıştırma. <laughs> Maraşlı olup da eski Maraşlı yani bu işi yapmadım diyen <laughs>
Sizin isim nedir?
Faruk.
Faruk abicim.
Ha canım benim.
Bunun sadece sindirim sistemine mi faydası var?
Vallahi hayatım e, yerimiz dar, daha çok faydası var. Yedikten sonra görürsünüz güç ve kuvveti artırıcı en büyük destek. Çünkü gıda nispeti en yüksek. Yoğurdun kurucu.
Şu Amerikalı kim gelmişti?
Diyetisyen gelmişti bu. Efendim.
Amerikalı diyetisyenlerin önerisi.
Ha canım.
Antep tarhana... Aman be.
Aravut Antep dostumuz ya. Antep biberi deme. Kes oğlum olur ama ya. <laughs>
Peki Maraş biberiyle mevzunun dışında ama Antep biberinin farkı nedir?
Ha. Efendim şimdi herkesi şimdi şanıyla şey yapacaksın. Biber denince Kahramanmaraş, dondurma denince Kahramanmaraş, tarhana denince Kahramanmaraş. Ha cihatlak kebabı dersen Gaziantep. Biz yani hiçbir zaman herkesin yöresel ürüne saygılıyız ve cihatlak kebabını da severim. Her cihatlak kebabı yemekte nişliyorum Antepliyik diye birbirimize takılırız. Cidden de güzel yaparlar adamları. Helal olsun. Yani inanın bana hele bilhassa bu şiş üzerine çok muazzam yemekleri var. O da komşumuz.
Şiş üzerine dediğin zaman ucu bize dokunuyor dayı.
Ha canım <laughs> yok.
Biz de Adanalıyık. Ne demek yani şişi Antep daha iyi yaparmış.
Ha kurban olam Adana kebabı de. Ha canım benim Adana kebabı da ayrı yani.
Vallahi bu uz- uzun yolda enteresan, gittiğimiz her yerde muhakkak bir çatışma oluyor.
<laughs> Acı doyuran, doğu acıktıran. Bunu rahmetli bir doktor vardı efendim. O söylemişti ve cidden de öyle. Yani inanın e, dok karnı akşamlar Kahramanmaraş'ta yatmadan önce bu tarhanayı yer. Saat beş dediği zaman namaza kalktığında muhakkak tuvalete uğramak mecburiyetinde kalıyor efendim. Yani affınıza sığınırım. Ha.
Duydun mu Eyüp?
<laughs> Bak bunu vermezsem Eyüp yağına yapışır. Amerikalı diyetisyen Afrika'daki açların sorununu Kahramanmaraş'taki bozulmayan tek gıda olan tarhanayla çözmek istiyor.
Bu nedir?
Bu Kahramanmaraş tarhanasının serildiği çığ, halk Maraş yöresinde çığ dediğimiz kamış sazlıklardan toplanılan, kurutulan efendim e, bir çöp. Bunlar tabii tek tek dizi halinde üç metre boyunda, bir metre eninde iple örülüyor ve tarhanamız buna seriliyor.
Başka bir şeyin üzerinde kurumaz mı?
Ya üstadım biz e, hatta Maraşlı bundan e, yani inanın çok çabuk eskidiği için daha ekonomik plastiğini yaptırdı. O atalarımız ne kadar zekiymiş ki bunu buldular. Neymiş bunun özelliği? Suyu çekmesi efendim. Daha kurumayı daha çabuk e, çabuklaştırdığı için hem de e, sağlığa daha uygun, başka bir alternatifi yok bunun.
Avrupalılara tarhanayı tanıttık mı, sevdirdik mi? Yarın öbür gün girersek Avrupa Birliği'ne bu nasıl bir yemek kine demesinler bize.
Ben sana bir şu kadarını söyleyeyim. Bundan on sene önce bir Alman bir bayan gelmişti saat onda. İnanın bana e, bir Türk'le birlikte geldi. Dedi ya friğiniz var mı? Bizim tarhananın yaşına firik denir. E, buyurun gel bakayım hadi girelim dedik. İçeride inanır mısın o çığın dediğimiz bunun serili olan şeyin başına geçti. Hiç daha buyur etmeden. Vallahi bir yemesi var üstadım. İnanın.
Terbiyesiz.
Ay canım yok terbiyeli diyelim hayatım benim.
Terbiyesiz. İnsan bir buyur der be. Medeniyet, medeniyet beşiği deniyor be Avrupa'ya be. Neydi adı?
Helal hoş olsun hayatım.
Neydi adı?
Marina.
Marina'yı da sen unutmamışsın. Kaçta geldiğini bile bilmiyorum. Nereye kaçıyorsun? Onda geldi. Onu kaç geçe geldi?
Saat onda. Vallahi onu da artık onu bilir.
Artık evde izahını verirsin. Ben karışmıyorum ona. Marina'la gelmişmiş de.
Aman bizim hanım duymasın canım.
Saat onda gelmişmiş de. Allah Allah. Sen gününü de hatırlayacaksın yakında.
<laughs> Canım benim.
Başını belaya sokmayalım.
Canım benim.
<laughs> Hayatım.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.